Virat Sai'yi odaya kilitliyor. Samrat odasında Sai'nin sözlerini hatırlar. Pakhi odasına döner ve Samrat'a, annesinin Sari'yi beğenip beğenmediğini sorar. Samrat evet anlamında başını sallar ve Pakhi'ye Sai'nin ne olduğunu sorar. Pakhi ona Sai'nin kendisini ve konuşmalarını beğenmediğini, bu yüzden hediyesini beğenmediğini, Sai'nin yarınki törende hediye ettikleri sarıyı giyip giyemeyeceğini merak ettiğini söyler. Samrat Pakhi'ye, Virat'a hediye ettiği kurtayı giyip giyemeyeceğini sorar. Pakhi ona, hediye ettikleri kurtayı ve Virat'ı tanıdığı kadarıyla kesinlikle giyeceğini söyler. Samrat ona, Virat'ı çok iyi tanıdığını söyler. Pakhi ne demek istediğini sorar. Samrat Pakhi'ye, bir yıldan fazla bir süredir aynı evde olduklarını ve birbirlerini iyi tanıdıklarını kastettiğini, Virat'ın onları birlikte mutlu görünce tepkisi ne olduğunu merak ettiğini söyler. Pakhi Samrat'ın neden böyle sorular sorduğunu düşünür. Bu sırada Virat odaya girer ve bu saatte odaya girdiği için özür diler ve Pakhi'ye, kendisine kurta hediye ettiği için teşekkür eder ve seçimini sadece onun bildiğini söyler ve Samrat'a sadece kıyafetlerden bahsettiği için kendisini yanlış anlamamasını çünkü kendisi bile Pakhi'nin kıyafet seçimini beğendiğini söyler. Pakhi gergin bir şekilde ayrılır. Virat, Samrat'tan kendisini yanlış anlamamasını ister. Samrat, yanlış anlamadığını ve Pakhi'yi sadece bir arkadaş olarak gördüğünü bildiğini söyler ve Pakhi'nin kalbinden geçenleri ve Sai'nin haklı olup olmadığını hala bilmediğini düşünür. Daha sonra Sai uyumak için yerdeki yatağını hazırlar. Virat, bu kadar drama yarattıktan sonra birinin nasıl huzur içinde uyuyabildiğini anlayamadığını söyleyerek alay eder. Sai, her şeyde kusur bulup başkalarının iyiliğini görmezden gelen birkaç kişi gibi cevap verir. Virat ne demek istediğini sorar. Virat ona Samrat'la arkadaşlığını yeniden canlandırabileceğini, çünkü transferini durdurduğunu ve bunu kabul etmesi gerektiğini söyler. Sai, onunla tartışmak istemediğini, yoksa seslerinin yükseleceğini ve Samrat'ı rahatsız edeceğini söyler. Daha sonra Virat Sai'ye, Pakhi'yi gerçekten kıskanıp kıskanmadığını ve Pakhi'nin mutluluğunu görememesinin doğru olup olmadığını sorar. Sai ona, Pakhi'nin gerçekten mutlu olmasını ve rol yapmamasını istediğini, ancak kafede Pakhi'nin gözyaşları düşüncelerini bulanıklaştırdığı için Virat'ın bunu göremediğini söyler.
Virat Sai'den devam etmesini ister. Sai ona, Samrat, Pakhi'nin üniformalıyken her an odamıza daldığını duysa ne hissederdi diye sorar ve Virat'a aynısını yaptığını ve sabah yerine bu saatte Samrat ve Pakhi'nin odasına girdiğini, Pakhi ile birlikte rol yaptıklarını söyler. Virat ona, ne rolü diye sorar. Sai ona, Pakhi'yi Samrat'la göreceğini söyler. Virat öfkeyle yüzünü görmek istemediğini söyleyerek uzaklaşır. Sai, daha sonra haklı olduğunu anlayacağını ama o zaman çok geç olacağını düşünür. Sabah olduğunda Sai ders çalışmakla meşgulken, Shivani sarisini göstermek için içeri girer ve iki küpe arasından uyumlu olanı seçmesini ister. Sai ona, ikisinin de hoş olduğunu çünkü çok güzel olduğunu söyler ve sınavları yaklaştığı için çalışmasına izin vermesini ister. Shivani ona, törene katılıp katılmayacağını sorar ve sarisini göstermesini ve yakında hazırlanmasını ister. Sai hazır olduğunu, ancak üniversiteye gideceğini söyler. Shivani ona, bugün üniversiteyi asıp evdeki törene katılmasında ısrar eder. Sai törene katılmak istemez. Shivani daha sonra dışarıdan yastık ve battaniye ile gelen Virat'ı görür ve ne olduğunu sorar. Sai ve Virat'ın tartışması birbirlerini suçlamaya başlar. Shivani onlardan kavga etmeyi bırakmalarını ister. Sai ve Virat kavga etmeye devam ederler. Sai Virat'a kendisiyle bir sorunu varsa istediği gibi evinden çıkıp bavulunu hazırlayacağını söyler. Virat, Sai'nin kıyafetlerini zorla dolaba geri koyar ve elini kabaca tutar. Sai ona, elini acıttığı için bırakmasını söyler. Virat Sai'nin elini bırakır. Sai ona, nasıl cüret ettiğini, neden istediği zaman gitmesine izin vermediğini sorar. Virat ona kocası olduğunu göstereceğini ve haklarını kullanarak onu bir odaya kilitleyeceğini söyler. Shivani bunu düşünmemesi konusunda Virat'ı uyarır. Virat ona, şimdiye kadar yumuşak davrandığını, ancak Sai'nin kötü davranışlarını sürdürdüğünü, bu yüzden onu bir odaya kilitlemesi gerektiğini söyler. Sai Virat'a neden kendisine kötü davrandığını sorar. Virat ona, Pakhi'yi kıskandığını ve ailesinin tüm gelenekleri takip ettiği ve büyüklerine itaat ettiği için Pakhi'yi sevdiğini, ancak Sai'nin istediğini yaptığını ve büyüklerine saygısızlık ettiğini, bu aile ona bu kadar saygı göstermişken, onlara saygı göstermek onun görevi olduğunu söyler. Sai Virat'a, kötü niyetle yapılan bir törenin parçası olmaması durumunda kendisine saygı gösterilmesini ister. Bu sırada Samrat telefonda yetimhane çocuklarıyla konuşur.
Pakhi, Samrat'tan tören için bir sarı seçmesini ister. Samrat ona, daha iyi bildiği için kendisinin seçmesini ister. Pakhi ona, sadece onun için en güzel görünmek istediğini ve ondan öğrenmek istediğini söyler. Samrat ne demek istediğini sorar. Pakhi ona, kocası olduğunu ve sadece onun için hazırlanmak istediğini söyler. Samrat Pakhi'nin giyeceği sariyi seçer ve neden kendisinin fikrini önemsiyormuş gibi davrandığını düşünür. Bu sırada Shivani, Sai'ye ailesinin iyi niyetle töreni yaptığını ve Samrat ile Pakhi'nin mutlu bir hayat sürmelerini istediğini söyler. Sai ona, Pakhi'nin niyetinin ne olduğunu sorar. Virat ona, ne olursa olsun bugün Sai'yi bir odaya kilitleyeceğini söyler. Sai Virat'a Sai'nin üniversiteye gitmesini nasıl engelleyeceğini göreceğini söyler. Virat, Shivani'ye dışarı çıkmasını söyler. Shivani, yalnız barışmak istediklerini söyleyerek alay eder ve gülümseyerek uzaklaşır. Virat, Sai'yi bir odaya kilitler. Sai kapıyı açması için yalvarır. Virat Sai'ye, onu daha önce uyardığını söyler. Sai, kapıyı açmasını yoksa onun için kötü olacağını söyler. Virat ona ne yapabileceğini sorar ve özür dilemesini ister. Sai özür dilemeyeceğini söyler. Virat odanın önünden uzaklaşır. Sai ise kapıyı çalmaya devam eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.